Çık ya, şu girdiğin yere bak, çık.
Gel. Gel gel gel. Gel buraya.
Çık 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 çık.
Gel buradan. Çık. Çık.
Kimi mutfak dolabının gizli bölmesinden,
Gel. Tamam dur, ben de.
kimileri ise polisten gizlenmek için baza altından çıktı.
Dön arkanı.
Kayseri'de iki bin yirmi üç yılında yapılan çalışmalarda altı bin beş yüz otuz dokuz aranan şüpheli yakalandı. Şüphelilerin yakalandıkları yerler şaşkına çevirdi. Bazada, çatıda, dolabın üzerinde ve gizli bölmede yakalandılar.
Gel. Güzel, yerin güzel. Gel, gel kardeşim. Gel.
Rahat mı?
Gel topla gel.
Çık. Gel. Tamam dur, ben de.
Yatağın arkasına gizlenen bu kadın yakalandığında verdiği tepkiyle dikkat çekti.
Gel bakayım. Gel.
Ne oldu?
Tamam, hakim.
Osmaniye'de kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan FETÖ hükümlüsü ise yatak odasındaki dolabın arkasındaki gizli bölmede yakalanmıştı. Son olarak Denizli'de farklı suçlardan toplamda yüz iki yıl kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan altı şüpheli yakalandı. İçlerinden birinin saklanmak için tercih ettiği dolap çekmecesi ise polisi bile hayrete düşürdü.